Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bir soru cevapta daha karşınızdayız. Sevgili Burak ve Doruk'la beraber.
Hı hı.
Bakalım Doruk bu hafta bizim için nasıl sorular seçti?
İlk sorumuzla başlıyorum. Türkiye'de olmayan ve kesin olmalı dediğiniz birer tane giriş, orta ve üst segmentte marka sayabilir misiniz?
Ben girişi söyleyeyim. Doruk orta segment, sen de lüks segment.
Ya girişe, ortaya ve üste neye göre karar vereceğiz? Onun kriteri var mı kimsede yani?
Ben yani genel, evet, genel geçer dünya standartlarına göre birazcık da ülkenin dinamiklerini koyalım.
Çok iyi bir soruyla başladık yani.
Bence Mido'nun olması gerekirdi. Swatch grubun en hesaplı markalarından biri Mido, evet.
Mido.
Olsa çok güzel olurdu. Zamanında vardı, Türkiye'de temsil ediliyordu. Swatch Group öncesinde. Oradan 3 tane saat almıştım bu arada. Çok sevdiğim bir markadır. Keşke tekrar olsa yani.
Ben hangisini yapıyordum?
Sen üst segment yapacaksın.
Üst segment.
Hangi segmentin kullanıcısıysan onun
Evet.
Kullanıcısıysan oraya yapıyorsun, evet.
yorumunu yapıyorsun.
Yani Vacheron Constantin herhalde. Yani daha önce Türkiye'de yine aktif olan bir markaydı. Sonra bir süre önce çıktı Türkiye'den ve o günden sonra da göremedik.
Hı hı.
Enteresan girişimleri var. Türkiye'de bir PR ajansıyla çalışıyorlar. Türkiye'de satış noktan yok. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
O da doğru.
Ama duyduğum kadarıyla böyle özel koleksiyonerleri topluyorlar ve akşam yemeklerinde onlara tanıtımlar falan filan yapıyorlar. Bence bu o seviyedeki bir marka için doğru bir marketing sistemi değil ama bu benim fikrim tabii. Ben çok isterim Vacheron Constantin Türkiye'de olsun, bir butiği olsun, belki bir ya da iki bayisi olsun.
Hı hı.
Gidelim, görelim, bakalım, alalım ya da almayalım.
Evet.
Ama Türkiye pazarının buna fazlasıyla hazır olduğunu düşünüyorum. Benim hani bu üst segment diyebileceğimiz markalara vereceğim örnek Vacheron Constantin.
Ben hem giriş hem orta seviyeye ekleme yapmak istiyorum. Tabii giriş seviye aslında <laughs> Türkiye'de yaşamayan insanların internet ortamından rahatlıkla alışveriş yapabildiği saat markaları bunlar ama bizdeki gümrük sisteminden dolayı maalesef problemlerimiz var.
Peki. Evet.
Bir tanesi Christopher Ward, İngiliz menşeli marka. Bence fiyatına göre çok başarılı saatler. İkincisi de Doxa. Türkiye'de zannediyorum yakın bir zamanda satılmaya başlanacak ama an itibariyle temsilcisi yok ve bence <clears throat> saatçilik açısından da önemli modelleri var.
Bunların hangisi giriş, hangisi orta seviye?
Güzel seçim.
Yani Christopher Ward biraz daha giriş, Doxa fiyat olarak hani bir üst basamakta yer alıyor.
Peki merakımdan soruyorum. Nedir 90'ın fiyatı? Kafandan geçirdiğin, onu orta seviyeye koymak için kafandan geçirdiğin fiyat ne?
3000 Euro'nun biraz altında biraz üstünde olduğu için.
Christopher Ward'un Belcanto'su ne kadar?
Belcanto zaten markanın en pahalı saatlerinden biri. O da yine o civarda ama işte en çok tutulan 12 modelinden bahsedersek
Evet.
12'in Titanium'u ne kadar?
2000 Euro'nun biraz altında. İşte o yüzden zaten yakın yakın bir
Yani çok bir fark yok arasında yani bence. Hı hı.
Evet.
kategoriden bahsediyorum. Yani orta deyince şimdi Rolex orta mıdır üst müdür? Bana göre ortadır, sana göre başlangıçtır.
Ya ben de bu sorunun başında onu sordum ya zaten. Yani bunu hangi kritere göre belirliyoruz diye.
Hı hı.
Biraz sıkıntımız var. Neyse o zaman havamızı biraz değiştirelim.
Evet. Ama Doxa ben de çok isterim yani.
Hazırsanız ikinci sorumuz.
Evet.
Doxa'yı Türkiye'de görmek güzel bir seçim yani.
Teşekkür ederim.
Evet. Havayı değiştirelim.
Nautilus mü, Cubitus mu?
Bu soru mu? Gerçekten soru, böyle bir soru gelmiş mi?
Soru.
Evet.
Aynen böyle.
Soru bu.
Yani soru böyle değildi. Ben çok <laughs> sadeleştirdim.
Yani ben kıyaslamaya bile sokmam bunları yani. Bir tanesi 40-50 senelik tarihi olan saatçilik dünyasında artık insanların ikon olarak kabul ettiği bir şeyden bahsediyoruz.
Hı hı. Tabii. Evet.
Cubitus kötü mü? Değil. Yani göz alışması lazım. İlk o leak olan fotoları gördüğümüzde aa bu ne falan diyorduk ama yavaş yavaş böyle aa olur mu acaba 45 milim bilekte şu mu bu mu?
Hı hı. Evet.
Ama yani bence kıyaslama yanlış yani. İkisi birbiriyle alakası yok. Zaten Patek böyle bir kıyaslamayı hedefleseydi çok daha farklı şeyler yapabilirdi.
Evet.
Onların da tamamen amacı farklı. Cubitus eleştirecek bir sürü yanı var ama baktığın zaman Nautilus'un da çok eleştirilecek yönü var. Ben ikisini kıyaslamazdım ama illa da biri kıyasla derse Nautilus'u çok daha yukarılara koyabilirim yani.
Ben de şöyle cevap vermeye çalışayım. İki açıdan bakmak lazım. Bir tanesi öyle bir hani Nautilus mu Cubitus mu diye sorduğunda sanki iki tanesi de masanın üzerinde, birini alıp çıkacaksın gibi.
Messi mi Ronaldo mu diyorum yani.
Evet, yani öyle bir şey yok. Yani her ikisini de almak çok zor. Bir de tabii tasarımsal olarak bir tanesi Serdar'ın söylediği, kendini ispatlamış bir ikon haline gelmiş entegre bilezikli lüks spor saatin tanımını yapan, adını koyan modellerden biri. Ama ben yine de her şeye rağmen tabii ki Nautilus'u çok beğeniyorum ama Cubitus'u bir bilekte denemek isterdim. Yani çünkü bilekte çok farklı hissettirebilecek bir model.
Evet.
Köşeli ve kareye yakın saatlerin bence mutlaka bilekte denenmesi lazım. Çok iyi de olabiliyor, çok kötü de olabiliyor. Hep Santos örneğinden bahsederim, Octo Finissimo'dan bahsederim bir türlü güzel olmadığından ama Monaco'yu da çok severim, bileğime çok yakıştırırım. Onu da mutlaka bir denemek isterim. Fakat kağıt üzerinde ya da iki boyutlu veya fotoğraflardan baktığımız kadarıyla ben tabii ki Nautilus derim.
Benim bu soruyla ilgili Doruk'un fikrini almak istiyorum. Şimdi herhangi bir bu ne deniyor ona? Mikro brand.
Evet.
Bu yeşil üç kollu Cubitus ya da tarih fonksiyonlu platin Cubitus. Bunları yapıp çıksa, bu çelik olana 1400 frank dese, öbür komplikasyonlu olana da platin kasa yapmayıp normal bir işte çelik kasada falan filan yapıp 2700 frank dese yorumun ne olur?
Hı hı.
Yani o bilezikle, o kasa yapısıyla zaten Nautilus'u kopyaladığı için ona hoş bir gözle bakmazdım.
O paraları alır mıydın?
Hayır, ben almam.
Yani burada işte marka, yani arkasını çeviriyorsun, kalibre zaten o kasaya uygun yapılmış özel bir kalibre değil yani falan, bir sürü şeyler var ama yani Patek Philippe 20 bilmem kaç, 28 sene sonra mı ne bir şey yapmış, yeni bir model ailesi yapmış.
Evet.
Hadi önüne koysunlar da alma bakalım. Yani almamak diye bir şey söz konusu değil ve keyifle de takıp gezeceksin. Ama kıyaslamaysa eğer bence kıyaslanacak iki model değil yani.
Ya ben de birkaç şey eklemek istiyorum.
Evet.
Biliyorsunuz 5711'in yeşil kadranlısı çok olay olmuştu.
Hı hı.
Uçtu gitti yani.
Evet.
Evet, uçtu gitti.
Limited edition.
Şimdi biraz daha alçaktan uçuyor. Onu alamayanlar, onun hayalini kuranlar için belki de bir alternatif olarak çıktı. Dikkat ettiyseniz lacivert değil, yeşilden çıkardılar ilk Cubitus'u.
Hı hı.
Bir takım teknik detaylar var ama <laughs> yani Cubitus'u gördükten sonra Nautilus'un kıymetini anladık.
Evet.
Onu görene kadar Nautilus'te de bir sürü eleştirdiğimiz detay var. Bu yine aslında Patek'ten beklentimizin yüksekliğiyle ilgili. Yani Patek'e göre beklentimiz karşılanmadı.
Kesinlikle.
Başlı başına da kötü bir saat benim için, o ayrı bir mesele.
Katılıyorum.
Şimdi bu soruyla bağlantılı bir soru daha var. Cartier'nin Santos modeli çok beğenilirken Cubitus sizce neden beğenilmedi diye aktarmış takipçimiz.
Hı hı.
Ya Cubitus beğenilmedi diye bir şey yok bence ama yine yanlış bir kıyaslama var.
Evet.
Bahsettiğimiz Cartier yine hani kült mü diyorlar, yani ne diyorlar, ikon mu diyorlar, yani onu onunla kıyaslama, yani ikisi de kare diye birbiriyle kıyaslanması diye mümkün değil.
Bir de dünyanın ilk kola takılan erkek saati yani. Bakacak olursan.
Aynı Nautilus'la kıyasla dediğin gibi çok bağlantılı bir soru.
Tabii ki.
Yani Nautilus'la nasıl kıyaslayamıyorsan marka içindeki başka bir model ailesiyle bence bu da kıyaslanacak bir şey değil.
Evet.
Bu aksine Santos'a etki edebilir pozitif anlamda. Yani insanlar Cubitus'u alamayıp o kare tasarım gözlerine hoş gelip başka kare tasarımlara da geçebilirler yani.
Değil mi? Doğru.
Bu arada evet, ben de köşeli tasarımların yeni trend ya da trendlerden biri olacağını düşünüyorum ama Santos varken de <laughs> Cubitus'a bakmazdım.
Evet.
Sıradaki sorumuz. Saat alırken çok arzu edilen saat için yeterli bütçenin oluşması beklenmeli mi yoksa araya daha uygun fiyatlı alternatifler sıkıştırılmalı mı?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun. Buyurun. Bence beklenmeli. Yani sonuçta bütçe oluşturulması falan böyle şeyler sorulduğuna göre demek ki arzu edilen bütçeye ulaşma için bir süreç gerekecek. Hani bir hedefe ulaşmanın en kısa yolu düz bir çizgidir diyerek arada bence başka stoplar vermeye gerek yok. Hani madem sonuçta o saat eğer mutlu edecekse, kişiyi tatmin edecekse bence beklenmeli yani.
Ben tamamen karşıyım bu fikre.
Hı hı.
Zaten gerçekleştiğini de çok görmedim. Çünkü o bütçeye ulaştığında o saate ulaşabilecek hale geliyorsun. Ve senin gözün bu sefer başka yerlere kaymaya başlıyor.
Daha üste gidiyor. Yani olabilir evet.
Dolayısıyla bu hobiyi bence günlük yaşamak lazım. Bugün ne kadar para var cebinde, bu işe ne kadar bütçe ayırabiliyorsun ve saat alma motivasyonun var.
Hı hı.
O zaman o bütçeyle alabileceğin en iyi saati, eğer tabii yani seni mutlu edecek ve kullanabileceğin bir saatse alacaksın ve koluna takacaksın. O bekleme işleri bende yürümüyor. Yürüdüğünü de pek çevremde de görmedim.
Evet.
İşte şunu alacağız, bunu alacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Yani lüks para biriktirerek yapılacak bir şey değil. Ben bunu defalarca kere söylemişimdir. Lüks yani günlük hayatını seni mutlu eden, alışverişte, harcamada aşırıya kaçmak demektir. Dolayısıyla bunu beklemek, beklemek falan öyle bir şey söz konusu değil yani. Hiç duydun mu ben Nautilus alacağım işte bir 30 bin euro eksik kaldı falan hani.
Yok yani rakamsal manada değil de mesela ne bileyim işte bazı özel günlere dair işte nasıl diyeyim ben 50 yaşına kadar kendime bir tane Rolex alacağım diyen bir arkadaşım vardı mesela, aldı.
Yani. Hı hı, evet.
Ondan sonra işte yine şirketiyle alakalı belli bir duruma geldiğinde bir saat almak istediğinden bahsetmişti. O da o duruma geldi, aldı. Yani böyle şeyler oldu. Bunların hiçbirinin cebinde o an onu çıkartıp verecek para yoktu'dan ziyade belki önceliklerinden dolayı hedef anlamında bir şey vardı.
Hı hı. Hedef anlamında, evet.
Yani sonuçta istedikleri koşulların oluşmasını beklerken araya başka saat almadılar demek istedim ben aslında.
Yani anladım. Bu bence hani soru biraz daha farklı bir soru. Biraz daha farklı bir şey anlatmaya çalışıyor.
Evet.
Çünkü biz hani saat hobisini burada ben soru geldiği zaman saatle ilgili, saate karşı çok hani ilgisi olan insanlardan geldiğini düşünerek cevaplıyorum.
Anladım. Evet.
Dolayısıyla hani bizim böyle bir saat hobisi, işte koleksiyon yapalım, saat şurada olsun burada olsun. Benim de cevabım o taraftandı yani.
Tabii doğru. Yani Rolex alana kadar telefonuna bakacak kimse yok aramızda diyorsun.
<laughs>
Haklısın, evet. O konuda sana katılıyorum yani.
Mekanik saatlerin ani ve hızlı hareketlere maruz kalmasında bir problem var mıdır? Örnek vermek gerekirse tenis oynarken saatimi çıkarmalı mıyım?
Var mıdır Doruk Bey?
<laughs> Vardır.
Vardır.
Ne kadar ani, ne kadar hızlı olduğunuza bağlı. Yani saatten saate değişir. Münih'teki Lange butiğinde ilginç bir sohbetim olmuştu oradaki butiğin yöneticisiyle. Bakın dedi, bu bir Rolex değil dedi. Elbette dedi, işte spor yaparken bu saati kolunuzda takmamalısınız dedi. Yani bahsettiği Lange kendi sattığı saat ve kıyasladığı da bir Rolex.
Evet.
Buradan şunu anlıyoruz. İşte Rolex'in dayanıklılığı veya Lange'nin oradaki kırılganlığı değil elbette bahsedilen. Bu tarz riskli aktivitelerde her şeyden önce saatinizin zarar görmesi değil, sizin dahi zarar görme ihtimaliniz var. Neden saatinizi de orada bir potansiyel problemle karşılaştırıyorsunuz? O yüzden çok aktif sporlarda saatin kolda olmaması herhalde daha faydalı olur.
Yani katılıyorum senin söylediğine. Ben de yani öyle düşünüyorum. Hatta markaların shock absorber falan filan, hani Oris'ten başlayıp çok daha yukarılarda yüksek fiyatlara saat satan markaların bile bu tarz çalışmaları var.
Evet.
Demek ki yani bu şoka karşı bir direnç göstermesine sebep olacak çalışmalar yapılıyorsa demek ki bu tarz şeylerin bir zaten hani mekanik bir şey yani nasıl etki etmeyebilir ki?
Evet. Evet.
Bir de tabii tenis oynarken saat takmanın bir tek sebebi olabilir. Nadal falansındır. O da bıraktı zaten.
Değil mi? O da reklam <laughs> yapmak için.
Yani Federer'i düşünün mesela. Federer maçı bitiriyor, ondan sonra saatini takıp gidiyor, kupayı alıyor.
Evet evet. Tabii tabii. Hı.
Yani o saatle oynamak çok mantıklı bir şey değil yani.
Evet. Bahsettiğin durum Formula 1 sporcular için de geçerli. Pilotlar için. Onlar da pite gidip saatlerini takıp ondan sonra işte podyuma çıkıyorlar falan.
Tabii.
Şimdi aslında darbe dayanımı mekanik saatçiliğin, hatta saatçiliğin en eski problemlerinden biri. Her zaman bununla ilgili bir şeyler yapılmaya çalışıldı.
Kesinlikle.
Devam da ediyor. Ben her zaman şey derim, yani eğer böyle bir durum varsa, her zaman dememin nedeni de şu, bana çok fazla bununla ilgili soru geliyor. İşte boks yaparken sparring esnasında saatimi takayım mı? Ben motosiklet kullanıyorum, saatim kolumda olsun mu?
Yumruk sayarlırsın mı?
Ya böyle birkaç tane farklı şey var. Ya böyle durumlarda bir tane G-Shock alıp çözebilirsiniz.
Adamlar yani.
Oldukça da hafif saatler zaten plastik oldukları için, yani kolda havaleli de dursalar gayet rahat taşınıyor. Ayrıca herkesin de sevdiği saatlerdir G-Shock, ben de severim.
Kesinlikle.
Takını hani görüntü manasında da kötü bir duruma sokmaz. Bence alınacak en güzel saatlerden biri bu işler için.
Şimdi yine havamızı değiştirelim birazcık.
Peki.
Erotik temalı saatler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kalk abi, o halleder o bizim şey gerek.
Evet, bence direkt Doruk gel sen şöyle <laughs> deyip ondan sonra sana soralım.
<laughs> Gel abi sen.
Ne düşünüyorsun?
<laughs> Saat var, saat var tabii.
Evet.
Şimdi bazıları sadece belli bir işte figürü resmeden saatler.
Hı hı.
Ki Ulysse Nardin'in çok güzel bir serisi vardı.
Manara.
Yani sanatsal anlamda bence hoş kadranlardı. Bir de orada bir erotizme dair, pornografiye dair belli bir durumun hareketle anlatıldığı saatler var. Ya bunlar çoğunlukla cep saatlerinde, işte 1800'lü yıllarda çokça yapılmış bu tarz örneklere rastlıyoruz. Günümüzde çok fazla temsilcisi yok bu akımın ama ben küçük detayların bu tarz sohbet başlatıcı saat kategorisi için çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Benim düşüncem bu şekilde.
Ya ben bir defa Ulysse Nardin'in özel bir odası vardı, hatırlıyor musun? Fuarda seninle beraber gitmiştik böyle. Ben orada falan gördüm. O da Manara'nın tanıtımı vardı o serinin.
Ben fabrikada da görmüştüm. Yani.
Ha, tabii o sonuçta hani hentai şeyinde bir çizgi roman gibi bir durumda. Hatta daha doğrusu evet, o şekilde olması lazım, çizgi roman. Doruk'un bahsettiği otomaton özellikle olanlardan açıkçası internette, Instagram sayfalarında önüme düşen storyler dışında hiç görmedim ama bilemiyorum, sonuçta o da her zaman işin ilginci saatçinin içinde olan bir durum bu yani. Çok eski örnekleri de var.
Saatçiliğin içinde çünkü orada çok önemli iki tane detay var. Biri mekanik, yani o mekanik detayı o saate o şekilde aktarabilmek çok kolay değil yani.
Evet. Doğru.
Ve bunun arkasında bir de sanat var, tasarım var.
Değil kesinlikle.
Yani adam onu aklında resmedecek, onu mekanikle birleştirecek.
Evet. Doğru.
Bir de tabii üçüncü bir şey var. Bu Manara serisinde olduğu gibi Ulysse Nardin'in.
Hı hı. Evet.
Yani orada bir micro painting var.
Tabii.
Ben o stüdyoya da girdim yani iki tane hanımefendi. Hatta ben de o Manaralardan bir tanesinin o micro painting'i yapan ustalardan imza da almıştım.
Hı hı. Evet.
Çok da güzel. Evde onu her zaman saklarım özel bir yerde.
Şimdi takipçimiz biraz serzenişte bulunuyor. Beğenerek aldığım saatler bir süre sonra kasada ya da kutuda çok daha fazla vakit geçiriyorlar.
Hı hı.
Siz de bu durumla karşılaşıyor musunuz? İşte bu sizin moralinizi, saat alma motivasyonunuzu nasıl etkiliyor? Nasıl bir çözüm buluyorsunuz? Demiş.
Güzel. Ben cevap vereyim. Bende çok fazla saat yok. Ben daha önce de bahsetmişimdir. Ben sahip olduğum objeleri azami nispette kullanmaya gayret ederim. Genelde bu şekilde seçerim. Onun için benim saatlerim kutuda beklemiyor. Ben bütün saatlerimi takıyorum. Eşit sıklıkta takıyor muyum? Hayır, tabii ki mümkün değil. Çünkü dijital Casio da var. Arada Rolex Sea Dweller da var. Ama mutlaka hepsini takıyorum. Dolayısıyla kutuda bekleme mevzusu bende pek olmuyor. Olacağını da sanmıyorum açıkçası.
Yani birincisi bugünkü sorular bence gerçekten iyi seçilmiş. Teşekkür ediyorum.
Ben takipçilerimize teşekkür ediyorum.
Hepsi birbiriyle bir nevi bir bağlantısı var.
Evet, doğru.
Bilmiyorum seçerken o düşünüldü mü ama yani bu biraz önce hani bir saatin işte bütçe beklemeli miyim, beklemeliyimle de bence çok alakası var.
Doğru. Hı hı. Evet.
Bu saat tutkusu, saat hobisi, saat koleksiyonerliği, adını ne koyarsan koy, bu işe tutulmuşsan bu başına geliyor.
Hı hı. Evet.
Ama bu gelmesi lazım zaten çünkü evrilmeyi ve o rafinasyon sürecine geçmeyi zaten bunları yaşamadan başaramıyorsun. Bunun başka bir yolu yok.
Evet.
Önce işte her şeye bir saldıracaksın. Önce dikkatli olup sonra saldıracaksın, pardon. O saldırdıktan sonra bu arkadaşın sorduğu pişmanlık, üzüntü, hani bir negatiflik diyelim.
Hı hı.
Yani saat hobisinin içinde olmaması gereken bir negatiflik senin aklına gelmeye başlayacak.
Evet. Doğru. Hı hı.
Ya ben bugün bunu takıyorum ama öbürü de orada falan derken kendini tanımaya ve o rafinasyon sürecine girmiş olacaksın. Ondan sonra da belki satacaksın, belki hediye edeceksin, belki kasada olduklarını bile unutacaksın ve böyle devam edeceksin hobiye.
Unutacaksın. Evet.
Bu güzel bir soru ama bu hepimizin yaşadığı ve yaşaması gereken bir soru ama tekrar söylüyorum, bunlar hep lüks ve bütçe işi.
Evet. Hı hı.
Yani Burak 10.000 eurosunu bir Submariner'da değerlendirmek istediği için 1000 euroluk, 1500 euroluk 8 tane saati almamayı biraz önceki sorudaki sorunun cevabı olarak da bu verilebilir.
Kesinlikle. Evet, doğru, doğru. Hı hı.
İçgüdüsel olarak böyle bir saat hobisine bakışı böyle olmuş Burak'ın.
Evet, evet.
Ve ortaya böyle bir sonuç çıkmış. Ama biz belki milyon dolarlarla, belki 1000 liralarla 12 tane, 13 tane, 20 tane saat bir kutunun içine koymuşuz.
Hı hı.
Yani bu da ayrı bir zevk. O kutuda onu görmek bile hobinin keyifli anlarından biri yani.
Hı hı. Tabii yani ona katılıyorum. Yani ben kendi adıma şöyle yine birazcık daha açıklık getireyim. Mesela bazı modelleri, marka modelleri takamıyorum ve kullanamıyorum. İstediğim sıklıkta kullanamıyorum. Bu da bana bu sefer ya bunu bu kadar kullanmıyorsan niye değerlendirmiyorsun ki?
Değil mi?
Daha kullanacağım bir şeye gidiyor.
Evet.
Mesela bir dönem çok beğenerek Jaeger-LeCoultre Reverso Grand Eye aldım kendime. Çok güzel bir saat, harika. İki tane deri kayış aldım. Bir tanesi lacivert, bir tanesi taba rengi. Ya takamıyorum ki yani. Ben kot tişört sürekli bu şekilde gezen bir adamım. Yani daha böyle ona uygun bir şeyler giyeyim diyorum ama bu sefer onu da kendimle kombinleyemiyorum. Ya da bir ara komple altın 1960'lardan bir Vacheron Constantin almıştım vintage. Harika bir saat. Onu da takamıyorum. Bir yere çarpsam, bir şeyini kırsam gitti yani.
En beğendiğim saatin yani. Bayılıyorum, bayılıyorum, çok bayılıyorum.
Güzel saat değil mi? Ondan sonra.
Vintage altın falan bayılıyorum.
<laughs> Dolayısıyla yani hakikaten hani hakkını verememek mi dersiniz artık ne diyeyim bilemiyorum. Bunların bir tarafta beklemesi bence mantıklı değildi. Çünkü bir tarafta bekleyemeyecek kadar pahalı saatler. Bir de o da var. Yani dijital bir Casio var evde. İstediği kadar bekleyebilir yani. Kıymetli bir saat olduğunda onu daha takabileceğim bir marka modelle tabii ki değiştirmeyi tercih ettim.
Vacheron'a da 2000 vereyim.
Vacheron gitti.
Gitti mi?
Gitti.
Japonya ya da İtalya'dan ikinci el saat almak istiyorum. Ancak yüksek tutardaki bu saatler için dönüşte bir gümrük işlemi yapmak gerekir mi?
Evet, bu senin sorun.
Yani yok, bu soruya cevap vermemek lazım. Çünkü yanıltıcı olabilir.
Hı hı.
Bu işte bir standart var, bir de güncel hayat var.
Evet.
İkisi birbirine karışabilir. Yani bilemiyorum, buradan hani net bir şey söyleyemeyiz bununla ilgili.
Hı hı.
Ama yani bir ikinci el saati yurt dışından alıp koluna takıp buraya getirdiğinde kimsenin seni durdurup herhangi bir şey soracağını düşünmüyorum.
Hayır.
Ama diyorum ya, bu işlerin şeyi var, yani bir yasal kısmı var, bir regülasyon kısmı var. O farklı şeyler söylüyor olabilir, onu bir hukukla ilgili birinden tavsiye almak lazım. Benim şahsi fikrim, yurt dışından ikinci el saat falan almayın.
Hı hı.
Yani o çok riskli bir hareket. Çünkü ikinci el kolay kolay çözümü olan, yani bir problem çıktığında çözümü kolay bulunan bir şey değil.
Evet. Değil.
Dünyanın herhangi bir yerinden butiğe girip faturasıyla bilmem nesiyle bir saat aldığında çözümü çok kolay. Hemen götürüyorsun ve neyse durum oluyor.
Tabii. Evet, kesinlikle.
Bir de tabii geçen bizim Horobox'taki dostlarımızdan birinin de başına geldi. Çok güzel bir saati çok güzel bir fiyata almak üzereydi.
Doğru.
Allah'tan bir kontrol mekanizmasının içine girdi ve o kontrol mekanizmasında saatin çalıntı olduğu ortaya çıktı. Bu tabii şans eseri, daha henüz işte alışveriş yapılmamıştı, oydu buydu ve bu işi öbür karşı taraftaki insan da çok mantıklı bir şekilde karşıladı ve olay çözüldü.
Doğru. Neticelenmemişti mevzu. Hı hı.
Ama yani yurt dışından ikinci el saate ben çok şey değilim, yani çok sıcak bakmıyorum. Getirip koluna takıp getirirsen kimse bir şey sormayabilir. Büyük ihtimalle de sormazlar ama bir regülasyon kısmına da bir hukuk danışmanından bir bilgi almak lazım.
Evet, bilir. Tabii. Evet. Yani regülasyonu, yani nasıldır bunun şeyi bir bakmalarında fayda var.
Evet.
Ben yakın zamanda bir arkadaşımın yaşadığı tecrübeden yola çıkarak söyleyeyim. Emre, bizim Emre Şişman, çok sevdiği, aradığı bir Bulgari modelinin temiz olan versiyonunu, yani bulabilecek en temiz halini Japonya'da bir satıcıda buldu. Onu internet üzerinden satın aldı. O sırada Japonya'da olan bir arkadaşı vasıtasıyla kutusu, sertifikası, saat buraya geldi problemsiz bir şekilde. Ama her şey bu şekilde problemsiz olacak demek değil. Hem süreç açısından hem de ürünün kendisi açısından. Dolayısıyla Serdar'ın söylediği riskler her zaman geçerli. Her zaman yasal düzenlemeleri kontrol etmekte fayda var.
Buradaki kaza yüzdesi hani belki %1, %2 falandır ama bu sana denk gelmeyecek anlamına gelmiyor. Yani çözümü çok zor.
Yok demiyoruz ama yani.
Sen şimdi Japonya'dan aldığın, İtalya'dan aldığın bir saatle ilgili çözümü nasıl bulacaksın?
Evet. Hı hı.
Yani nereye gideceksin, kime gideceksin, tekrar seyahat mi edeceksin?
Evet.
Bu sefer o seyahat sırasında o saat gidecek, para gelecek falan filan.
Yok yani o çözecek bir şey değil.
Gerek yok. Yani ikinci el, biz seviyoruz ikinci eli. İkinci elle ilgili bir problem yok.
Hı hı.
İkinci el tarafında biz sadece retail üstü fiyat ödemeyin diyoruz. Yani ona karşıyız. O da ikinci ele karşı olduğumuz anlamına gelmiyor.
Evet.
Ama ikinci el tarafında hep arkasında kimin olduğu önemli.
Tabii.
Japonya'daki ya da İtalya'daki dealer da belki dünyanın en güvenilir adamı olabilir.
Hı hı.
Her problemi her an en mantıklı şekilde çözebilir. Ama bu riski almaya değer mi? Bence değmez yani.
Son sorumuz. Grand Seiko ve Cartier dışında kuartz olduğu halde lüks kimliğinden ödün vermeyen markalar hangileri?
Yani bence FP Journe Elegante serisi. Gerçi ona pilli demeye de dilim var mı yani?
Doğru.
Çok ekstra bir saat. Ama ilk aklıma gelen o benim için.
Benim de ilk aklıma gelen Bulgari oldu. Geçmişte Quartz modellerini kullanmıştım Bulgari'nin. Quartz kronografını kullanmıştım hatta. Gayet de güzeldi. Sonuçta aynı tasarım, aynı işçilik, aynı kadran, aynı kasa bilezik. İçinde Quartz mekanizma olması onu bence hiçbir şekilde lüks algısından uzaklaştırmıyordu. Zaten çok sevilen, tanınan ve lüks sektöründe ismi olan bir markaydı. Benim de aklıma bu geldi yani.
Birçok kadın saatinde, yani çok üst düzey mücevher özelliğiyle ön plana çıkan kadın saatlerinde zaten bildiğiniz üzere pilli kalibreler kullanılıyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla Örnek çok aslında bu konuya dair.
Evet.
Bu haftaki sorularımızın sonuna geldik. Çok teşekkürler cevaplarınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Takipçilerimize çok teşekkürler sorularını bize ilettikleri için.
Hı hı.
Sonraki videolarda artık yeni sorularını sosyal medya kanalları aracılığıyla bizlere iletmelerini rica ediyoruz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Doruk'u bir alkışlayalım mı bugünkü soru seçimlerinden ötürü?
Süper.
Tebrik ediyoruz.
Mükemmel.
Teşekkür ederim.
İyi hafta sonları, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.